Bakıyorum gelen var mı?
Yok gibi.
Evet, yok gibi. Hemen şuradan.
Arkaya bir kişi indi. Şu tarafa.
Hemen M4'ümü buldum. Nerede bu?
Beni
Gördüm. Merhaba. Ha, lazeri buldum sonunda ya.
dur ben aldım abi onu, dur.
Yo, var bende var.
Atayım sana. Aldın mı?
Komp varmış burada.
Seversin.
Severiz.
Abi çıkalım. Arabayla gidelim bari ya. Şurada araba vardı.
Ha, bir tane daha misafirimiz var.
Abi sen daha misafir.
Tamam, onu da aldık.
Ne tek tek, Allah Allah hayret.
Ya böyle tek tek geliyorlar böyle insanın üstüne üstüne. Darlıyorlar insana.
Aman etti abi, korkuttu.
Tamam, şu evin içine girdi biri.
Şöyle soldan basıyorum.
<clears throat> Şu DP'yi ben bir alayım. Tamam. Buradaydı, gitmiş mi?
Yok abi burada. Yumrukladım.
Scar varmış bunda da.
Aynen.
Hangarda mı?
Hangara. Hangarda ben solluyum, sen sağlısın.
Hangarda gel. Gel gel gel. Gel gel buradan gel. O ah be kardeşim.
Şey.
6x'in yanında durulur mu öyle?
Hı.
Adam 6x'in yanında durmuş. Ya bir M24 vuruşu yapmayalım mı? Bak. Şuraya koyuyorum.
Yapalım abi ya.
Alana geldik.
Abi Rezon'u ortasına da koymazsın ya.
Yok yok. Red Zone bize gelmez. Ben konuştum.
Hadi inşallah.
Ben konuştum.
Ya premium mu satın aldın abi?
Yok yok. Abi sen ayıpsın dedi.
Ha okey. Ses duydum gibime geldi.
Drop düşüyor abi. 100 S yönü.
Tamam. Ha şöyle bir M24 vuruşumuz yok mu? Şöyle filmleri falan çıkarız.
Yaparsın abi. Seni bekliyorum. Drop düştü bu arada. Şu ön tepeden şurada. Ön tepeden rahat görürüz.
Tamam. Bütün haritayı koştuk gibi bir şey oldu biliyor musun?
Araç geliyor. Araç geldi drop'a.
Tamam. Kaç kişi?
Gördüm. Şurada var. Kayada. Aa bayıldım. HS yedim abi.
Tamam geliyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam tavama vurdu. Güzel tavama vurdu abi.
Lan sis bombam nerede benim ha? Hı.
Oo. Tamam iki tarafa da cover'ım abi.
Geldim yanına.
Güzel.
Oradan güzel çıktık. Arabayı iyi patlattık. Her şey güzel gidiyor Deniz.
Arabayı patlattık. Onun arkadaşı var abi de arkasında.
Tamam.
Kayada işaretlemiştim.
M24'ü çıkarmanın zamanı geldi. Gördüm.
Arkada R25 yönü şey vardı.
Gördüm.
Boost basıyorum abi. Nerede?
Şurada taşın arkasında tam.
Arkaya kaçıyor abi. Şuradaki AVM ne yaptı acaba ya?
Arkaya da dikkat edelim de Deniz.
Aynen abi, arkaya bak.
Kaldık 7 kişi.
Orada bir var.
Bunlar karşıdan gelmez. Soldan gelecekler. Sağdan gelemezler. Gördüm. Bir tane araba var Deniz.
İşaret abi. Gördüm evet.
Tamam onu da çektik.
Of. Beni öldüreni yok ettin abi.
Tamam.
Beni bayıltanı.
Arabaya bakıyordu tam. Araba...
Abi ben şu öndeki loot'tan bir kas çekmek istiyorum.
Tamam hızlı ol bak. Oraya araba geçmişti.
Fişek gibi mi? Aynen abi o beni bayıltan vardı ya oydu büyük ihtimal.
Yok ayrıyeten bir araba.
Ne loot varmış. Aa yakın bana. Sıkıyor abi. Susturucuyla.
Önümde 160 yönü.
Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm.
Solumda, solumda zıpladı. Lan. Alan dışı bu.
Hadi.
Şurada geliyor.
Gördüm, gördüm.
Abi açıkta. Çok iyisin.
Tamam.
Cover'ım.
Sana geliyorum. Seni almam lazım.
Tamam.
Seni bırakmayacağım dostum. Dostum seni bırakmayacağım.
Teşekkür ederim abi. Utandırıyorsun abi beni ya.
Tamam, bir kişi kaldı Deniz.
O da önümüzde.
Dur, ses yapma.
Abi.
Ses yapma. Sakın yürüme. Bizi arıyor şu anda.
Hı. Gelme.
Yatıyor yukarıda. Bak, bak şimdi.
Yatmıyor abi. Sıkıntı.
Ona ben bir bomba yollayayım mı?
Az zıpladı. Ne sağlık
İşte bu. İşte bu. Dostum eline sağlık.
abi.
Çok eğlenceli bir video çıkarttık, oyun çıkarttık. Arkadaşlar beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.
Teşekkür ederim.
Bu arada da güzel oynadık bayağı Deniz. Farkında mısın? Yani bayağı sakin sakin, sakin sakin arabamızla da gezdik.
Vallahi ya. Koordine oynadık abi.
Artı 27. İyi, o da güzel. <clears throat> 7 kill güzel. 634 hasar. O da güzel. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.